Ben kararsız kaldığım bir seçim var. Ee, D B S mi alayım? E, kalıcı mı alayım? Bakın. Böyle D B S. Güzel duruyor bence. Yani fena değil. İnsanlık olsun. Ama yani ama S, S, S on iki ve S, zaten S K S gelsin. <laughs> Bunu mu alayım? Kurbağa. Veya paramı biriktirip e, iki yüz yani iki bin iki yüz kırka bu habis işgalci mi alayım? Yani aslında mantıklı, yani bu daha güzel ama e, benim e, bu silahdan iki tane, iki üç tane falan şeyim var. Desenim. Ondan almak istemiyorum. Yani o kadar para harcayayım, hatta hiç harcamam para oyuna. Ama e, veya üç bin, üç bine bunu almak istiyorum da buggy Kurbağa S K S'nin bence güzel. Yani şurada e, stickerlar var şu arkasında. Güzel bir e, şey. Bakalım güzel durdu. Şimdi pembe işin D B S de güzel. Ama bu biraz sadece, sadece boyamışlar. Ama bunlar ise kurbağa duruyor. İşte ve bu daha ucuz. Yani mantıklı. Hangisini alayım karar verin. Ee, şey yorumlara yazın veya e, etiket yaparım. E, ona göre yapabiliriz. Yani ne diyorsunuz? Sizin kararınız abi. Yani ben ikisini de beğendim. Şaka maka. İkisini de alabilirim. Veya abi paranı biriktir, e, ikisini al veya e, bunu al, yani e, başka bir şey derseniz eğer mesela e, belki e, Groza'yı da alabilir yani. Siz yorumlarda belirtin abi bakın. Yani burada e, Cube'u var. Yani diyelim pala var mesela altın. Yani o altın mimar tava var mesela bak. Yani ben bunu almayı sevmem ama yani isterseniz alırım abi. Ne yapayım? Bilmiyorum. E, B F alırım. B altı seksen altı alırım mesela. Ve çift alırım. Yani çok seçim var. Yani siz ama e, silah olması için yani ben silah istiyorum. Aslında şununla yani bu çok güzel geldi. E, bu da olabilir. Bakın sadece bu bir de e, öbür silahlar. Yani P U B G'ye indirip bakabilir yani. Varsa bakın. Şunları açak da bakak ya. Nasıl bir şey? Oo bak. P doksan bir güzel olabilir. Alabilirim belki. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ee, Allah'a emanet olun. Bak hangisi ha? <laughs> Bak D B S mi? S K S mi? Veya başka seçim olabilir. Yani e, Q B da olabilir. E, P doksan bir de olabilir. Yani siz ne istiyorsunuz abi?
Ama ben sadece e, bunları e, şey yorumlatacağım. Ötekileri e, şey yorum yazın. Öyle yapayım. Buraya e, soru şey yapacağım. E, S K S mi D B S mi diye. Hadi, hadi e, Allah'a emanet olun arkadaşlar.